Bunu çok istediniz. Sarımsaklı ekmek yapıyoruz. Ama öyle sıradan değil. Bu videodan sonra ya herkes sarımsaklı ekmek yapacak ya da kimse artık yüzüme bakmayacak. Önce size malzemeleri sayacağım. Şöyle gösterebilirsek eğer malzemelerimizi. üç adet şili ihtiyacımız olan biberler. Yaklaşık on on bir tane sarımsak. Burada gümüş sarımsak diye adlandırıyorlar. Bilmiyorum artık Türkiye'de ismi nasıl. O konuda çok bir bilgim yok. Ve biraz da maydanoz. Yaklaşık on beş yirmi sap kadar maydanoz yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi birçok çekirdek var şilinin içerisinde. Bu da acının oranını biraz arttırır. Ben çok acı sevmediğim için çekirdekleri dışarı al- alacağım. Eğer siz acıyı daha çok seviyorsanız çekirdekler de içinde kalabilir. Bu tercihi siz yapacaksınız. Şu şekilde. Şu an kesim işlemini tamamladım. Ee, görmüş olduğunuz gibi biberler şu şekilde dikey pozisyonda. Ben böyle yana doğru alıyorum. Daha kolay oluyor. İnce ince doğramanızı öneririm. Ne kadar ince yaparsanız o kadar daha güzel gözükecek. Sarımsaklı ekmeğinizin üstünde daha çok güzel gözükür. Görmüş olduğunuz gibi ince ince doğradık. Güzel bir görseli var bence. Hazırda bulunan bir kilo tereyağımızın üzerine bunları aktarıyoruz. Yine maydanozu da ince bir şekilde doğrayacağım. Şöyle ince ince doğrarsanız yine aynı kantinin içine ekliyoruz. Sarımsakları da şu şekilde presleme yapacağız. Şu şekilde ortadan ikiye ayırın öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi şili paprikalar ve maydanozlardan sonra son olarak sarımsak kaldı. Sarımsağı da şu şekilde presleyeceğiz içine. Marineramız hazır. Şöyle gösterebilirim size. Gayet güzel oldu. Buna eminim. Güzel bir karışım oldu. Son olarak ekmeği kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi ben baget ekmek kullanıyorum. Siz dilerseniz diğer ekmekleri de kullanabilirsiniz. Yani hepsi uygundur. Hiçbir sorun yok. Fakat e, en ideal ve randıman almak istiyorsanız ekmek baget ekmektir. Yavaştan kesmeye başlayabilirim. Şu şekilde kesersiniz. Eğer baget ekmek alanlar olursa onlar için söylüyorum. Daha sonra şu ortadan bıçak yardımıyla yine ikiye ayırırsınız. Ve heyecan tavan yapıyor tabii ki. Sona yaklaştık. Şu an sadece süreceğim ve fırına göndereceğiz. Sarımsaklı ekmeğimiz neredeyse hazır. Şu şekilde bir dil yardımıyla bu kadar alırsınız. Şöyle bence çok da lezzetli olacak. Bununla ilgili bir ekstra bilgi vermek istiyorum size. Tuz kullanmanızı önermem. Zaten tereyağının içinde var. Bu yeterli geliyor. Fırına atıyoruz şu an son hamle olarak.
Ve mükemmel gözüküyor. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi mozzarella da biraz ekledim. Mükemmel bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Umut ederim ki siz de bu tarifi yapacaksınız ve yorumlara ekleyeceksiniz. Bakalım sizin evdeki deneyiminiz nasıl sonuçlanacak? Hep beraber görelim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.